Merhaba arkadaşlar, Ateş ve Su serimizin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yanımda Vurucu 3 var. Vurucu 3, seninle 3 aydır görüşemiyoruz. Nasılsın, iyi misin?
Aynı evde yaşıyoruz. Neyden bahsediyorsun?
Ne evinden bahsediyorsun? Benim bir evim yok.
Ne anlatıyorum kardeşim ya?
Aa, bu oyun niye bozuk, yine çalışmadı?
Evet, daha deminki video kaydımızda da çalıştı.
Ne anlatıyorsun, ne video kaydı ya? Hayal mi görüyorsun?
<laughs>
Ben niye su oldum ha, ben ateşmişim. 3 ayda unuttum oyunu.
Bu arada sanki merhaba arkadaşlar birazcık geç dediğin gibi geldi bana ama.
Sen ne anlatıyorsun ya? Beğenmiyorsan defol git buradan.
Ya ben birazcık geç dediğin gibi geldi.
Beğenmiyorsan uza.
Kaydı başlattıktan birazcık sonra.
Beğenmiyorsan git kendin hallet.
Anladık.
Beğenmiyorsan terk et.
Anladık.
Elmasları da alamadı zaten ya. Bu suyla ne olacak bizim işimiz?
Bunu aldım da öbürünü alamadım. Yeniden başlasak.
Bir şey yap, benim buradan geçmem lazım. Ya ne yapacaksın elması, boş ver. Bu kadar para göz olur mu bir insan ya?
Ya. Sanki kendisi hiç almıyor da.
Önümdeyse alıyorum, alamadıysam bir şey yok, yapacak bir şey yok yani. Şimdi bunu böyle bekle. Ben bunu buradan geçeceğim. Buradan çık bakayım oradan. Ha. Aynen öyle, buradan ben çıkacağım şimdi, aşağı ineceğim.
Ve bölümü bitireceğim. <laughs>
Sen de orada oturacak mısın orada?
Bilmiyorum.
Gelsene, ne bekliyorsun?
Abi bu bölüm bu kadar kolay mıydı ya? Sanki biraz bir tık daha zordu diye hatırlıyorum.
Elmas almaya gerek yok çünkü su kendi elmaslarını almaya başaramadığı için zaten o başarımı alamayacağız. O yüzden direkt devam ediyoruz.
Daha halen daha konuşuyor ya. Bu sarı şey ne işe yarıyor? Ha, bunu indiriyor.
O sarı şey dünyanın yok olmasını engelleyen bir tuş.
<laughs>
Evet, bu bölümü de başarıyla geçtik. Ateşin inanılmaz liderliği sayesinde.
Mor mücevher aldık. Bence daha güzel. Kazanınca hangi renk? Ha, yeşil alıyorduk. Mor daha güzel. O yüzden daha iyi şanslıyız.
Ne tarafa gidelim sence?
Bu.
Bu diye bir şey yok. Sağ alt var, sol üst var, üst var, alt var, orta var, sağ var, sol var.
Ya sağ alt işte ya.
Sağ.
Eskiden böyle değildi, ne oldu sana? Video çekiyormuş gibi davranıyor.
Ne? Ne anlatıyorsun ya?
Ölecekti. Uzun zamandır su olduğu için kendini su zannetti. Ah, sert değilmiş.
Ne suyu be, ben 3 aydır ateşim.
Ne anlatıyorsun?
Çok konuşma da kapıyı aç. Senin tek bir görevin var.
<laughs> Ya çok gıcık.
Benim dediklerimi yapmak, tuşlara basmak, butonlara basmak.
Ya kardeşim. Bak.
Ben sana öyle bir şey yap dedim mi peki?
Canım istedi.
Vay, demek inisiyatif alıyorsun.
Ne?
Öğrenin de gel.
Ne anlatıyorsun ya?
Ha.
Düzgün konuş da öyle gel.
Bekle. Çık bakayım oradan.
Çıktık zaten.
Basıp durma ya.
Basıp durmuyorum ya.
Oğlum in bakayım oradan aşağı.
Aşağı nasıl ineyim?
Basarsan inersin.
Dur bunu dışarı çıkaralım. Bunu atalım. Tamam gel şimdi.
Geliyorum.
Lan ben gelemiyorum. Ay orada kaldım. Ya nasıl ya? Çıkamadım ya, bozuk oyun ya.
Ya arkadaşım. Bak. Ne oldu?
Ya bu ne ya? Ya oyunu bozmuşlar.
Ya
Bu oyunu bozmuş.
çok yavaşlamış. 5 yıl önce böyle değildi.
Bu oyunu kınıyorum o yüzden. Gel bakalım kız su.
Ya ne anlatıyorsun be?
Çok konuşma da butona bas.
Çok konuşma da yürü.
Hadi bakalım. Hadi ilerliyoruz.
Minecraft videosu gelir mi?
İlerliyoruz. Minecraft ne, ben tanımıyorum.
Ay Allah'ım. Ya bu adam niye böyle?
Sen sor diye. Hadi bakayım. İn bakayım oğlum aşağı. İn bakayım. İn oğlum.
Minecraft videosu gelir mi?
İn oğlum. Eğer 0 like gelirse gelir.
Sıfırlayıp derken hesabı mı? Yani yaptığımız şey. Ne anlamadım? Hiçbir şey anlamadım.
Ne anlatıyorsun ya?
Yani neyi sıfırlanırsa gelirim.
Bu videoya 0 like gelirse Minecraft videosu gelir.
Arkadaşlar bu videoya 500 like atmayı unutmayın.
0 like diyor, o zaman Minecraft gelmez. Bu videoya like atanı evinden aşağı atarım.
Ne anlatıyorsun ya? Öyle bir şey yapmayacağız. Bu videoya 500 like gelirse Roblox açıldığında Roblox oynayacağız.
Ya kutuyu ne yaptın? Gelsene, ne bekliyorsun? Gelsene, şurada su var, git bir şey yap oradan ya. Bir işe yara be.
<laughs>
Su gördüğün yere yapışacaksın kardeşim ya.
Ben sen değilim ki işe yaramayayım. Ne anlat?
İşte işe yarayayım diyecektin ama diyemedin değil mi ulan?
<laughs> Kapıyı açarsan belki.
Ya sen o kutuyu oraya değil kırmızı butona koyacaksın. Her şeyi ben mi çözeyim birader, ben anlamadım ki.
Gel kutuyu ittir suya atla falan diyorsun.
Ya o kutu başka kutu, bu kutu başka kutu, o kutu başka.
Ya hangi kutudan bahsettin nereden bileyim kardeşim?
Sen şu diğer senin önündeki beyaz kutuyu alıp şu kırmızı butona koyacaksın ki sen aşağı gelince o kapı açık olsun. Yürüsene, ne bekliyorsun? Seni bekliyoruz biz burada ya.
<laughs>
Seni bekliyoruz hadi ya. Ya senin yüzünden zaman başarımını alamayacağız.
Ay.
Senin yüzünden başarımı alamayacağız.
Senin yüzünden olabilir mi acaba? Ya tamam sus.
Hiç utanman yok mu?
Tamam sus. Allah Allah.
Hadi birader, seni mi bekleyeceğiz?
Seni mi bekleyeceğiz?
Zaman ye. Bak şimdi o kutu yukarı çıkınca onu kırmızı yere alacaksın.
<laughs>
Basacaksın sen değil, kutuyu oraya koyacaksın.
Ya biliyoruz, canım istiyor. Belki basmak istiyorum. Nerede biliyorsun?
Hadi bakayım. Hadi yavrum. Hadi evladım. Hadi canım. Hadi bir tanem. Hadi bakayım.
Hadi yapabilirsin hadi. Hadi bak. Hadi bir şey yap. Geri çek kutuyu, arkadan bas. Hadi usta hadi. Göster bakayım amelelik gücünü. Bak su işte itemiyor, güç yok ki.
Ya ne anlatıyorsun ya? Acaba 5 yıldır ateşle oynayan kim?
İşte ben oynasam çoktan geçmiştik.
Ben oynuyordum.
Oraya değil.
Ya biliyoruz.
İleri. Ne biliyorsan ne bekliyorsun? Fotoğraf mı çektiriyorsun?
Canım istiyor.
Poz mu veriyorsun?
Evet, fotoğraf çektiriyorum.
Kime poz kesiyorsun be?
Evet, fotoğraf çektiriyorum.
Şimdi buraya gel.
Oo, gene aynı buton.
Kutuyu aşağı iteceğiz.
Gelmiyor. Gelemiyorum. Senin yüzünden gelemiyorum. Daha çok ağırlık yapıyorsun. Ne öleceğim?
Ya kutu çıksana, ne sevdin şu şeyi, senin gibi kutuyu var ya. Ya ne oluyor, bozuldu.
<laughs>
Asansör gitsene yerine be. Ben yapıştıracağım ona kafayı.
Ya hayır ya. <laughs>
Aaaa! Bas gelir.
Uhu. Uhu. Ne yapıyorum ben şimdi? Ya bu çıksan kardeşim. Bütün kutuları atmışsın çöpe.
Ya şu mavi şeyi çek, sen çok konuş.
Ya asıl sen çok konuşma.
Açsana birader ya, ne kadar yavaşsın ya.
<laughs> Ya açılmıştı. Ya bir sus be.
İki kutu niye var, yoksa üst üste mi olacaktı? Üst üste olamaz.
Evet, üst üste olacaktı.
Reddediyorum. Yo, ben kazandım. Birim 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 birim.
Yani anla.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Yine müthiş zekamla bütün bulmacaları ben Ateş çözdüm.
Yuh.
Ve yanımda Su Vurucu 3 vardı. Ben Ateş Vurucu 1. Teşekkür ederiz.
Ya ben ateş olmak istiyordum, bana ne?
Ya o ateş olmanın bazı şartları vardır.
Sağ tarafa oturmak.
Evet, tek şartı bu. Nasıl böyle oturduk ne bileyim, böyle denk geldi, Allah Allah.
<laughs> Ya oturmasaydın.
Baştan ayarlasaydın oğlum, baştan ayarla.
Ya bir sus be.
Yeter be, seni terk ediyorum.
Ben seni terk ediyorum. Sen kimi terk ediyor musun?